Hazırlık paketimizi tanıtmak üzere size bir video çekmek istedim. Halihazırda 3 yıl süren bir emeğin sonucunda oluşmuş bir paket karşınızda. Bu pakette öncelikle YDS ve YÖKDİL'de başarılı olup akademisyenliğin önünü açmak isteyenlere yardımcı olma temel hedefiyle hareket ettik. Yine YDT'den bizimle bu pakette çalışıp da 80 sorudan 76 net bırakan, 78 net bırakan ve Türkiye'de derece yapıp belli yerlere yerleşen kardeşlerimiz de oldu. Aynı zamanda bunu hazırlık muafiyet içinde insanlar kullanabilir. Peki bu paketin içerisinde ne var? Öncelikle Mevsuatu Sarf kitabı var. Toplam 340 sayfadan oluşan bir kitap. Bu kitabı baştan sona konu konu işledik ama klasik gramer, sadece kuru kuruya gramer anlatıyor olmamak için sizi şeye hazırlarken, sınava hazırlarken her dersin sonunda o derse özel sorular hazırladık. Soruları hazırlarken son 23 yılın YDS sorularını inceleyip nereden ne soru geldiğini netleştirip ona göre sorularımızı hazırladık. Öncelikle Sarf kitabının bütün kelimelerini şu şekilde çıkardık. Ders ders, sayfa sayfa, hangi sayfa aralığında ne kadar bilinmeyen kelime çıkıyorsa bunları çıkardık. Arkadaşlar önce bu kelimeleri ezberliyorlar. Sonra ders videosunu dinliyorlar. Ders videosunu dinledikten sonra o konuyla ilgili özel hazırlanmış soruları çözmek suretiyle yollarına devam ediyorlar. Dediğim gibi burada sorular geçmiş yılların, 23 yılın YDS soruları incelendi ve ona göre hazırlandı. Mesela burada işte failine göre fiiller nakıs fiil konusu. Basit bir gramer konusu ama sorulara bakın. Burada scoop load dediğimiz bir teknik tabirin namlu içerisinde merminin sıkışması meselesini onu haberleştirmişiz. Çünkü her sene Türkiye'nin Arap medyasına düştüğü konulardan sorular geliyor. Burada mesela sarsılmaz marka tabancada tetik ağırlıklarına dikkat edilmemesinden kaynaklı bir olaya değinmişiz. Aşağıda işte Altay tankını ya da Türkiye'nin yaptığı JNG Bora 12 keskin nişancı silahını tanıtan bir metin yapıp onu gramer sorusuna dönüştürmüşüz. Buradan her yıl soru geldiği için. Mesela ekonomiye yer ayırdık. Enflasyon, deflasyon, resesyon, cari açık gibi bütün konuları işledik. Onları paragraf soruları halinde sorduk. Hayvanlara yer ayırdık. Bir yürüyen, bir sürünen hayvanı paragraf sorusu şeklinde hazırlayıp onları arkadaşlara sunduk. Yani gramer konusuyla moderni birleştirerekten yolumuza devam ettik. Burada mesela kale üstazul iktisad li tullab, Ekonomi profesörü öğrencilere dedi ki nokta nokta yoluna devam ediyor. Bunun gibi paragraf sorularıyla ekonomi var. Enflasyon, deflasyon, resesyon, cari açık gibi bütün konular işlendi. Sağlık var. MR, tomografi, ultrason, normal film çekimi, hastalık isimleri, hastanenin bölümleri, teşhis yöntemleri tamamını işledik. Onun haricinde bakın burada mesela ameliyatül kastara, yani tasvirul ev'iye, damarların çekimi, yani diğer bizdeki ismiyle anjiyo. Orada hastanenin isimleri, hastalık teşhis yöntemleri, hastanenin bölümleri, bütün detayları sağlıkla ilgili verdik. Çünkü her sene sağlıktan soru gelmiş. Sağlıkla ilgili bütün kelimelerle tanışmalarını sağladıktan sonra mesela burada işte MR'dır, tomografidir, normal film çekimidir. Hepsine ayrı ayrı yer verdikten sonra mesela şurada bir safra kesesi taşlarından bahseden bir paragraf sorusu. Ha, görünüşte gramer ama kesinlikle YDS'ye yönelik. Sarf da bunu sağladı. Daha sonra bu sarf kitabını bu şekilde gramerle moderni birleştirerekten bitirdikten sonra bu Mehmet Talu Hoca'nın Sarf ve Nahve Giriş kitabının nahiv bölümünü baştan sona işledim. Onun da hakeza kelimelerini tamamını çıkardım. Kitabın içerisinde geçen bütün kelimeler ders ders numaralandırıldı, yazıldı. Daha sonra bunun da pekişmesi için sorular hazırlarken aynı şekilde YDS'ye yönelik hareket ettik. Yani basit bir gramer anlatan soru olmaktan çıktı. Mesela ne burada? Yustahdemul mevzu fi sun'i el kesir minel haleviyat istihdamen la yaktasiru ala kavnil muz fakiyeten lezizeten yuhibbuhal cemi'. Muz pek çok tatlının üretiminde kullanılan ve tüketimi sadece herkesin sevdiği lezzetli bir meyve olarak sınırlı kalmayan. Burada sebze meyveye girmişiz. Aynı şekilde turizme girmişiz. Onun haricinde işte affedersiniz bitkilere girmişiz. Bir sebze bir meyve. Hayvanlara girmişiz. Bir sürünen bir yürüyen. Hiçbirini boş bırakmadık tüm alanlarla. Yani görünüşte konumuz ne? Mef'ulün mutlak ama kullandığım şeyler paragraf soruları tamamen YDS'yi hedefe alır şekilde. Bunu bitirdikten sonra modern metinlere yöneldik. Modern metinlerde Musa Yıldız hocaların şu meşhur kitapları Emrullah İşler Musa Yıldız şu anda Akdem Yayınlarından çıkıyor. Bu kitabı baştan sona temelli olarak hiçbir parçasını eksik bırakmadan baştan sona çözdük. Bütün bilinmeyen kelimelerini arkadaşlar için çıkardık. Onları hazır lokma önlerinde bulacaklar. Yine onun kendi kelimeleri pekişsin diye o modern metinlere de özel sorular hazırladık. Her parçanın kendi kelimelerini kullanarak kitaptaki sorularda bazen hatalar oluyordu. O hataları da bertaraf ederekten orada kullanılan kelimeler iyice öğrencinin zihninde, dimağında pekişsin, kendisine yer bulsun diye numaralı bir şekilde parçalara özel sorular hazırladık. Bu şekilde bunu da tamamladık. O bittikten sonra kendi yazdığım Nahiv edatları sözlüğünü. Şimdi özel kalıplar var. Her YDS'de önümüze çıkan bima fi zalike beyde enne onlarca şey var. Edat ve bağlaç var. Tüm bunlarla tanışmadan, bunlar hakkında bilgi sahibi olmadan insanın oradaki cümleyi doğru anlaması mümkün değil. Oturdum, alfabetik bir şey yazdım. Nahiv edatları sözlüğü. Onun da her 5 sayfası bir video olacak şekilde baştan sona onu da işledim. Böylelikle alfabetik olarak A'dan Z'ye bütün edat ve bağlaçlarla tanışma fırsatı sunduk arkadaşlara. Sonra 12 tane gerçek YDS sınavını baştan sona çözerekten yolumuza devam ettik. Bunlar devletin yaptığı sınavların farklı dönemlerine ait YDS sorularıydı. Her bir YDS sorusunda 4 şıkkın 4'ü de niye hatalı? Bir paragraf sorusuysa önce paragrafı okuyup onun harekesinin alınmasını sağladık. Sonra kelime kelime tercümesini verdik. Sonra hangi şık niye yanlış onlarla ilgili detaylar verdik. En sonunda da doğru cevap niye doğru ona dair bilgi verdikten sonra o grup sorular hakkında sınavda nasıl davranılması gerektiğine dair hap bilgiler vermeye çalıştık. İşte ilk 20 soruda ileri derece bir sarf, nahiv ve iştikak bilgisi lazım. Şuna şuna dikkat edilmeli. İşte paragraflarda şuna dikkat edilmeli. Türkçeden Arapçaya, Arapçadan Türkçe'ye sorularda şunlara dikkat edilmeli. Böyle yeri geldikçe özel tercüme teknikleri, notlar vererekten tam 12 tane de YDS sınavını tahlilli olarak çözdük. Böylelikle öğrencilerin test tekniği kazanmasına yardımcı olmaya çalıştık. Bu bittikten sonra şu anda Et-Tefsirul Veciz, Vehbe Zuhayli'nin 640 sayfa tek ciltten oluşan Et-Tefsirul Veciz adlı kitabına giriştik. Onu halletmeye başladık. Arkadaşlar klasik metinleri de ıskalamasınlar. Yani klasik metinlerde uzun cümle kullanımı çok yaygındır. O uzun cümleleri birbirine nasıl bağlayacakları noktasında güzel bir tercüme tekniği kazansınlar diye İmam Vehbe Zuhayli'nin Et-Tefsirul Veciz adlı kitabını yaptık. Bununla yetindik mi? Hayır. Olur ki arkadaşlar şey yaparlar, Arapçadan yüksek lisans ya da doktora yaparlar düşüncesiyle. Bu sefer Suudi Arabistan'da okutulan bir nahiv kitabımız var. Silsiletü Ta'limi Lugatil Arabiyye diye. Onun iki cildini baştan sona bitirdik. Onlarla alakalı tamamen Arapçadan Arapçaya irab yapabilme yeteneği kazansınlar diye işte. Câe Halidun ilel medreseti rakidan derken Câe fi'lun madin mebnun alel fethi Halidun failun merfuun biddameti zahirati, böyle Arapça irab yapmayı kendilerine öğretecek şekilde bu dersleri de baştan sona işledik. O kadar dolu dolu bir paket oldu ki Türkiye'de bundan daha dolu bir paket hala hazırda yok. Tüm bu paketi bitiren bir arkadaş toplamda 60 binin üzerinde kelime öğrenir.
Bunun yanında ileri derece bir tercüme tekniği kazanır. Hangi fiillerin hangi harfi cerlerle kullanıldığını her derste geçtikçe ısrarla söyleyip not almalarını sağladık. Fiillerin birlikte kullanıldığı harfi cerlere dair çok ciddi bilgi sahibi olur. Edat ve bağlaçları nahiv edatları sözlüğünden sırayla işlediğim için tanışmadığı edat ya da bağlaç kalmaz. Tam 12 tane gerçek YDS sınavını tahlilli olarak çözdüğümüz için çok güzel bir test tekniği kazanır. Modern kitapla klasik kitabı, yani bir yandan Sarf, Nahiv ve Ettefsirül Veciz gibi klasik kitapları, gramer ve klasik kitapları bir arada okuduğumuz için öbür tarafta tüm bunların pekiştirme sorularını modern metinler üzerinden yapıp bir de üstüne 360 sayfa modern metinler kitabı bitirdiğimiz için modernle klasik arasında çok güzel bir denge sağlar. Her türlü klasik olsun modern olsun türü ne olursa olsun her türlü kitabı basit bir tevakkuz sözlüğünü telefonla indirmekle, ondan yardım almakla okuyup anlayabilecek bir seviyeye yakalar. 80 ile 95 arası ciddi bir not alır ve kendi doktora tezini kimseden yardım almadan ana kaynaklara inerek Şamile'yi kullanarak kendi doktora tezini yazabilecek bir seviyeyi yakalar. Tabii bu kadar emek ister istemez başarıyı getirir. Bugüne kadar bizimle yola devam eden yüzün üstünde arkadaş, şu anda tam kaydını tuttuğum 121 kişi bu pakette hazırlanaraktan 80 ile 97,5 arasında dil notları aldılar. Bunları bitirdiğinde kendisi sadece günlük internetten okumalar yapacak. Onun haricinde başka bir şey yapmasına gerek kalmayacak. Dersler ömür boyu. Halihazırda derslerin tamamı YouTube'a yüklü durumda. Sadece linklerini sizinle paylaşacağım ve oradan videoları takip edebileceksiniz. Tabii gizli link olduğu için herkes ulaşamıyor. Sadece o linklere sahip olanların ulaşabildiği bir durumdayız. Onları Telegram'dan size paylaşacağım. Şimdi normalde piyasada devam eden bir sürü YDS kursu var. Diğer kurslarda o kurs 6 aysa, 3 aysa her neyse o size verilen şifre o kadar süre geçerli. Süre dolduğu anda artık parasını ödediğiniz dersleri de izleyemez hale geliyorsunuz. Bizde öyle bir şey yok. Dersler offline olduğu için kendi hayatınızın müsaitlik durumuna göre istediğiniz kadar ileri geri sarıp ömür boyu tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Özellikle normal hiçbir YDS kursunda göremeyeceğiniz kadar çok askeri personele yönelik, şimdi Türkiye'nin medyaya yansıdığı konulardan sürekli soru geliyor demiştim ya. Biz de mesela fırtına obüs toplarını burada anlatmışız. İşte Burada MPT-76 silahını anlatmışız. Çünkü medyaya düşmüşüz. Burada TEİ'nin ürettiği Atak helikopterini anlatmışız. Bir diğerinde Türkiye'nin girdiği ağır makinalı tüfek imalatı şeyinde Canik firması tarafından yapılan, işte onu dile getirmişiz. Ne bileyim bir diğerinde Atak helikopterinin farklı bir yönüne değinmişiz. Atmaca seyir füzesi hakkında bilgi vermişiz. Altay tankı hakkında bilgi vermişiz. Özellikle de mesleki anlamda mesleki Arapça öğrenmek isteyen ve YDS'den yüksek puan almak isteyen asker kardeşlerimiz başka hiçbir yerde ulaşamayacakları bu kelime ve bilgilere bizim paket sayesinde ulaşabilecekler. Tüm bu kadar emeğin, bu kadar ciddi bir içeriğin şeyine gelince sadece 2 ay bir öğrenciye 2 defa burs. Yani bir paketi ilk aldığınızda bir de bir ay sonra bir öğrenciye 2 defa burs verip dekontunu bize atmanız kafi. Dersler ömür boyu sizin. Bütün kelimeler özel çıkarıldı. Her dersin mutlaka sonunda pekiştirme soruları var ve yenilen emek ortada. Bu nimetten istifade etmek isterseniz sizleri de bekleriz. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.